TikTok videolarında müzik seçimi, içeriğin etkileyiciliğini ve izleyici üzerindeki etkisini artıran en önemli unsurlardan biridir. İlk olarak videonun temasıyla uyumlu bir müzik seçmek gerekir. Eğer eğlenceli bir içerik üretiyorsanız, enerjik ve neşeli bir parça tercih etmek izleyicilerin dikkatini çeker. Aksine duygusal bir hikaye anlatıyorsanız, melodik ve dokunaklı bir müzik daha etkili olacaktır. Bu, izleyicilerin duygusal bağ kurmasını sağlar. Ayrıca TikTok'un popüler müzik trendlerini takip etmek de son derece önemlidir. Platformda sıklıkla kullanılan ve trend olan şarkılar, videonuzun görünürlüğünü artırır. Bu tür müzikler, izleyicilerin tanıdık hissetmesini sağlar ve içeriğinizi daha fazla paylaşmalarına olaylı neden olabilir. Dolayısıyla güncel müzik listelerini ve popüler şarkıları takip etmek, içerik üreticileri için büyük bir avantajdır. Müzik seçiminde bir diğer önemli nokta da telif haklarıdır. TikTok, kullanıcıların belirli müzikleri kullanmasına izin verirken bazı şarkılar için kısıtlamalar getirebilir. Bu nedenle videonuzda kullanacağınız müziğin TikTok'un müzik kütüphanesinde mevcut olup olmadığını kontrol etmek önemlidir. Aksi takdirde videonuzun erişimi kısıtlanabilir veya silinebilir. Son olarak müziğin videonun temposuyla uyumlu olması gerekir. Videonuzun akışıyla müziğin ritmi arasında bir denge kurmak, izleyicinin dikkatini çekmek için kritik bir unsurdur. Müzik, videonuzun hikayesini güçlendirirken izleyicilerin duygusal tepkilerini yönlendirmeye yardımcı olur. Bu nedenle doğru müzik seçimi TikTok videolarının başarısında belirleyici bir rol oynar.